Adnan Hocam, uzun zamandır uyuşturucu yüzünden oldukça kötü durumda olan ünlü Amerikalı şarkıcı Whitney Houston, geçen gün Oprah Winfrey'in programında bütün kötü alışkanlıklarından sadece bir dakikada kurtulduğunu, çünkü Allah'a yöneldiğini ve dua ettiğini söyledi. Kendisini Allah'a adadığı için çok mutlu olduğunu söyleyen Houston, herhangi bir durumda Allah'a sığınacağımı biliyorum. Çünkü Allah'ın beni sevdiğini düşünüyorum diye açıklama yaptı. Dünyada genel olarak e, güçlenen bu Allah aşkında sizin payınız çok büyük olduğunu düşünüyorum. E, Allah razı olsun demiş.
Maşallah.
İnşallah. Ama ona da yaratılış atlası gönderdim ben o sevimliye de.
Evet.
Bir tane epey oluyor göndereli.
Evet.
E, olumlu etkisini e, bir anda almıyoruz. Bak yavaş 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 olumlu etkileri ortaya çıkmaya başlıyor. Bak dedik ki bütün dinsizliğin, ateizmin, e, anormal düşüncenin kökeninde Darwinizm var dedik.
Evet.
O put yıkılırsa insanların kafası berraklaşır, makul iman düzeyine gelirler dedik değil mi?
Evet hocam. Maşallah.
E bak nitekim dediklerimiz doğru çıkıyor.
Evet.
Bu put gitti mi her şey yerine geliyor. Hazreti İbrahim ilk önce putları kırdı. Hazreti Musa putları kırdı. Resulullah putları kırdı. Put çok önemlidir. Darwinizm putu dünya tarihinin bak Hazreti Adem'den itibaren ki kıyamete çok az bir vakit var. En büyük puttur. Yani gelmiş geçmiş en büyük puttur. Yani Hazreti İbrahim devrinin putlarının milyonlarca misli büyük bir put.
Evet.
Bunu kırdık Allah'ın izniyle.
Maşallah. Maşallah.
Bu putu devirdik. Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle, güç vermesiyle.
Maşallah.
İnşallah.